Getir. Lan tepsiyle getir lan. Ata.
Tamam. Çekiyorum şimdi.
Ben de çekiyorum değil mi abi?
Hocam bunu aç kovar mı sanki ya?
Oğlum bu domates niye yiyor? Göndereceksin.
Patates ver bakayım. Çok.
Dur lan, adam şeyler yapmaya çalışıyor.
Senin için ne diyoruz ha?
<laughs>
Sarımsak var hocam.
Öğrencileri oluşum biraz şey.
Mart ayında.
Birlikte Mart'ta yapacağız ya, o zaman yapalım.
Bilindiği gibi Afyonkarahisar gastronomi şehri. İhsaniye'de hem turizmin önemli bir noktası hem de gastronomi kafelerin en çok yoğun olduğu bölgelerden biri. Bugün İhsaniye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi güzel bir yemek yarışmasıyla bizleri misafir edecek. Şu an heyecanlıyız. Kokular yükseliyor. Bizler de e, tadım için biraz sabırsızlandık. Güzel bir atmosfer var. Dört grup oluştu. Jüri üyeleri de e, hem bu konularda uzman hem de tadım konusunda tecrübeleri var. İnşallah hak eden kazanır. İlki oluyor. İnşallah Mart ayında ikincisini yapıp daha büyük ödüllerle bunu genişleteceğiz. Siz basın mensuplarına teşekkür ediyoruz. Bu yarışma İhsaniye'nin ilk MasterChef'i olacak. Biz de ilk defa bu tadımda jüri üyeliği yapacağız.
Tabii biz İhsaniye Turizm Meslek Lisesi olarak dönem sonunda bir aktivite, faaliyet olarak öğrencilerimizin teori ve pratik olarak görmüş olduğu derslerde, uygulamalarda onları bir yarışma ortamına dökmek istedik. Bugün bir yarışma tertipledik. Dört meslek dersi öğretmenimiz, yiyecek içecek, aşçılık öğretmenimiz, öğrencilerle birlikte gönüllü olan öğrenciler, seçtikleri öğrencilerle dört takım kurdular. Takımlara da İhsaniye'nin simgesi olan isimler verdik. Mesela birinci grup Malkaş grubu, ikinci grup Kirikya grubu, işte e, dördüncü grup işte Ayazini Metropolisi, diğeri de Döğer Emre Gölü olarak yani İhsaniye'ye ait değerlerden e, takım oluşturduk bu şekilde.
E, bir menü belirledik, ortak bir menü. O, o menü üzerinde hazırlık yapıyorlar. Gördüğünüz gibi şu anda çalışmalar devam ediyor. Biraz sonra e, Sayın Kaymakamımız Başkanı'nda jüri gelecekler. Onlara sunumlar yapacaklar. Onlar puanlamalar yapılacak. Bu tabii işin e, artık şey kısmı nedir? Sonuçta hepsi bizim gönlümüzde birinci. Ama orada bir derece yapmak gerekiyor. Onlara da yine İhsaniye'yi anlatan işte bizim e, gözde mekanlarımız şu anda Ayazini Metropolisi'dir, Düver Emre Gölü'dür. Buralarla ilgili çocukların oraları tanıması öğrencilerimizin. Mesela Ayazini Metropolisi'nde A T V turu, Sayın Kaymakamımız uygun görürse işte balon turu gibi. Yine e, işte Şehri Frig mesela katılıyor. Diyelim ki onların e, hediyeler, ödüller var. Onları da e, takımlara sunacağız. Onları da o şekilde emeklerinden dolayı ödüllendireceğiz. Ben bütün öğretmenlerime, öğrencilerime bu güzel çalışma için teşekkür ediyorum.
On bir.
Burada bir yemek yarışması var.
Evet.
Ne yemek yapıyorsun şu anda?
Çökertme kebabı.
Birinci olacağına inanıyor musun?
Allah kerim.
Evde yemekler yapıyor musun peki?
Karnım acıkınca.
Annene yardım ediyor musun normalde?
Paçanga böreği, mercimek çorbası, e, şekerpare tatlımız var. Sonra bir tane de e, neydi bunun adı? Çökertme kebabımız var.
Böyle yarışmalar yapıyor musunuz sık sık yoksa
E, şu anda ilk defa yapıyoruz biz kendimiz.
ne düşünüyorsun yani böyle bir okulda imkan sunulmuş size? Mutlu musun? Ne hissediyorsun?
Evet, mutluyum.
Evde de yemekler yapıyor musunuz böyle annenize yardım ediyor musunuz?
Tabii. Evet, tabii.
Birinci olacağına inan- inanıyor musunuz?
Şu anlık evet. Şu an şu an.
Tamam. Kaçıncı sınıf öğrencisin?
on ikinci sınıf.
Ne yemeği yapıyorsun bugün?
Mercimek çorbası, ara sıcak olarak paçanga böreği, çökertme kebabı için eti ve patatesleri.
Okulunuz böyle bir etkinlik düzenledi, sizin için yarışma düzenledi, yemek yarışması. Ne hissediyorsunuz?
Evet.
İyi mi oldu? Heyecanlı mısın?
Ee, bizim için çok iyi oldu. Daha değişik oldu bizim için. Hiç böyle bir şey yapmamıştık. Heyecanlıyız böyle ilk olduğu için. Mutluyuz yani öyle bir şey düzenlediği için okulumuzda. Teşekkür ederim.
Sizce?
Çok iyi oldu. Kendimize göstermek yani amacıyla. Bence çok iyi oldu. Teşekkür ederiz. Ee, bu yarışmayı düzenleyenler için. Bu kadar. <laughs>
Evde, evde de yemek yapıyor musunuz annenize? Böyle yardım ediyor musun?
Tabii ederim her zaman. Birinci kesinlikle biz yani biziz diyoruz. Başka bir şey demiyorum.